Her insan kendine özgü haliyle benzersizdir. Ancak milyonlarca kişiden sadece birkaçı inanılmaz olabilir. İşte bugün olağanüstü insanlar ve onların tuhaf yetenekleri hakkında konuşacağız. Çoğu zaman toplum olağandışı insanları kabul etmez. Kızıl saçlara sahip olmak veya fazla kilolu olmak farklı bir şey, milyonda bir olan bir özelliğe sahip olmaksa tamamen başka bir şeydir. Bu insanlar aşırı görünümlerden süper güçlere, çeşitli özelliklere sahipler. Hadi gelin onlara verilen bu armağanlarını nasıl kullandıklarını görelim. Rose Guile liseden beri kendini farklı hisseden Oregonlu bir Amerikalı. Rose tüm yaşıtları gibi ergenliğe girdiğinde vücudunda çok garip bir şey keşfetti. Sakalları çıkıyordu. Genç kız görünüşünden o kadar utanıyordu ki günde iki kez aynanın önünde usturayla tıraş olmak zorunda kalıyordu. Bu yirmi beş yıldan fazla bir süre devam etti. Tüm bu süre boyunca Rose birçok farklı doktora gitti. Bazıları lazer epilasyon tavsiye etti, bazıları ise ilaçlar verdi. Ama bunların hiçbirisi Rose'a yardımcı olmadı. Kızın yüzünde sakallar sürekli uzamaya devam etti. Anlaşıldı ki Rose çok özel bir hastalıktan muzdaripti. Bu hastalığın semptomlarından biri, kadının vücudunun çok miktarda erkek hormonu üretmeye başlaması ve sonuç olarak görünümünün daha erkeksi hale gelmesiydi. Amerikalı kadın kırk yaşına geldiğinde her şey değişti. İlk başta sakalını bir gün tıraş etmemeye karar verdi. Çünkü yıllardır tahriş olmuş cildi artık bir usturayla temas edemiyordu. Uzun yıllar süren işkenceden sonra Rose bu özgürlük hissini o kadar çok sevdi ki bir süre usturaya dokunmamaya karar verdi. Kadının sosyal bir destek grubu bulmayı başarması sayesinde internet ve herkes onun tuhaflığını kabul etmeye karar verdi. Artık Rose sakallı selfielerini Instagram'da paylaşmaktan çekinmiyor ve hatta sakal yarışmalarına katılarak dereceler elde ediyor. Nyakim Gatwech. Bu kızın hikayesi hakkında Hollywood muhtemelen bir gün Oscar ödüllü bir film yapacak. Neredeyse tüm çocukluğu ailesinin Sudan'dan kaçtıktan sonra sona erdiği mülteci kamplarında geçti. Sadece on dört yaşında kız nihayet uzun zamandır beklenen Amerika Birleşik Devletleri yolculuğu sayesinde barış ve güven içinde yaşamanın nasıl olduğunu öğrendi. Doğru, sakin yaşamı uzun sürmedi. Çünkü Nyakim sınıf arkadaşlarından çok farklıydı. Okulda genç kıza genellikle en tatsız takma isimlerle hitap ediyorlardı. Bunun çocukluktan beri bir model olmayı hayal eden Nyakim'e ne kadar acı verdiğini söylemeye gerek yok. Dışlanmaktan artık yorulan kız, bazı Afrikalı kadınların yaptığı gibi kendi cildini beyazlatmaya karar vermişti. Neyse ki daha önce böyle bir operasyon geçiren ve çok pişman olan kız kardeşi ona zamanında engel olmuştu.
Sonra Nyakim başkaları onu ne kadar rahatsız ederse etsin, pes etmeyeceğine kesin olarak söz verdi ve inatla hedefine doğru yürüdü. Ve çok geçmeden başarı geldi. Şimdi dünyanın en ünlü modellerinden biri. Ona karanlığın kraliçesi deniyor ve cilt tonu onun en büyük avantajı. Popüler markalarla çalışması bunu doğruluyor. Casey Legler. O bir model, güzel ve boyu yüz seksen sekiz santimetre. Bunlar hiç şaşırtıcı değil. Şaşırtıcı olan bu kızın erkek defilelerine çıkması. Casey bin dokuz yüz doksan altı yaz olimpiyatlarında yarışan eski bir Fransız yüzücü. Ayrıca New York'ta yaşayan bir sanatçı ve Ford erkek mankenlik ajansı ile anlaşma imzalayan ilk kadın model. Kısa saç kesimi, keskin elmacık kemikleri, iradeli bir çene ve arsız bir görünüm onu erkek gibi gösteriyor. Genetik bir hastalık nedeniyle tamamen farklı bir görünüme sahip başka bir modelse Melanie Gaydos. Saçı yok ve sadece üç dişi var. Melanie alışılmadık görünüme sahip insanlara ihtiyaç duyulan bir fotoğraf projesinden sonra moda endüstrisine girdi. Rammstein'ın video klibinde oynadıktan sonra şöhret kapıları tamamen açıldı. Melanie Gaydos çok fazla alay ve zorbalığa katlandı. Fiziksel değişikliğine rağmen o da istediklerini başardı. Yetenekli doğaüstü olan eski samurayları takiben gelen günümüzün modern samurayları. Bu samurayın tepki hızı inanılmaz. Kendisine ateş edilen kurşunu bile havada kesebiliyor. Bu kişinin görüşü ve tepki hızı resmen olağanüstü. Sau bir samuray okulunun müdürü olarak çalışıyor. Bu adam Japon katana kılıcı kullanma becerileri dalında altı dünya rekoruna sahip. Jeff Deip, denizci Temel Reis'in prototipine benziyor. Bilek güreşi efsanesi ve bir avucunda basketbol topunu tutabiliyor. Doktorlar dört ciddi hastalıktan şüphelendi. Ancak hiçbiri doğru çıkmadı. Jeff'in farklılıkları ellerinin boyutu, göz rengi veya dudak şekli gibi sadece fiziksel özellikleri. Hindistan'ın Punjab eyaletinden Jaspreet Singh Kalra'nın başını yüz seksen derece çevirebildiğine, dizlerini ve dirseklerini bükebildiğine inanmak çok zor. Genel olarak manzara hoş değil ama yaptıkları gerçekten çok ilginç. Bu özelliği sayesinde lastik adam olarak tanınıyor. yirmi yaşındaki adam küçük bir bavula sığabiliyor. Eklemleri sınır tanımıyor. Her yöne bükülüyor. Reklamlarda oynayarak ve dünyanın dört bir yanındaki gösterilere katılarak yeteneğinden iyi miktarda para kazanmayı başardı. İnsanların kendisine buz adam takma adını verdiği bu inanılmaz Hollandalı son derece düşük sıcaklıklara dayanabiliyor. Bir süper kahraman için harika bir lakap. İnanılmaz ama vücudu soğuğu zar zor hissediyor. Wim Hof on sekiz yaşında. Parkta yürürken neredeyse donmuş bir havuz gördü. Başka biri buzu görse irkilirdi ama o değil.
O anda aklından geçenleri yalnızca kendisi biliyor. Ama çocuk tüm kıyafetlerini hızlıca çıkararak soğuk suya dalıyor ve hiç üşümediğini hissediyor. O zamandan beri Hollandalı her gün oraya giderek yavaş yavaş vücudunu ve nefesini düşük sıcaklıklara tepki vermemeye alıştırdı. İnsanın böyle bir özelliği olduğunda ilk yapacağı şey nedir? Tabii ki dünya rekorlarını kırmak için Guinness'e başvurmak. Onun yaptığı da tam olarak buydu. Şu anda buzla kaplı bir gölün suyunun altmış altı metre altında yüzmeyi, arka arkaya yaklaşık iki saat ara vermeden buz banyosunda oturmayı ve inanılmaz buz dağlarının zirvelerine tırmanmayı başardı. Sıradan bir insan su altında en fazla dört dakika nefesini tutabilir. Danimarkalı Stig Severinsen vücuduna zarar vermeden yirmi iki dakika nefessiz kalabiliyor. Stig deneylerine çocukken ailesinin evindeki havuzda su altında başladı. Gençlik yıllarında profesyonel olarak sualtı ragbisi ve sualtı hokeyi ile uğraştı. Bugün dünyadaki en ünlü serbest dalgıçlardan biri aynı zamanda yeteneğini daha da geliştirebileceğine inanıyor. Nefes Alma, Bilinçli Nefes Alma Sanatı adlı bir kitap bile yazdı. İşte Danimarkalı'nın yeni başarısı. Meksika kıyılarında iki yüz iki metre su altında yüzerek dünya rekoru kırdı. Kim Peek orantısız olarak büyük bir kafa, başının arkasında beyzbol büyüklüğünde bir kranioserebral fıtık, hasar ve normalde beynin sağ ve sol hemisferlerini birbirine bağlayan korpus kallozumun yokluğuyla karakterize konjenital bir malformasyonla doğdu. Kim'in doğuştan gelen bu hastalıkları hiçbir şekilde üstün yetenekliliğe yol açmaz. Bilim adamlarına göre korpus kallozumun olmaması nedeniyle beyin nöronları yeni bağlantılar oluşturdu ve bu da Kim'in hafıza kapasitesinde çok yönlü bir artışa yol açtı. Bir buçuk yıldan beri okuduğu bilgilerin yüzde doksan sekizini ezberleyebiliyordu. Müzikte ustaydı. Mizah duygusu üstün zekalı insanlar için tipik değildir ancak Kim Peek'in harika bir muhabbeti var. Kim özel bir okuma tekniği geliştirdi. Metnin nasıl yerleştirildiğini umursamadan bir kitap sayfasını sekiz on saniyede okuyabiliyor. Kim, hayatının sonuna kadar daha önce okuduğu yaklaşık on iki bin kitabın içeriğini aklında tutabilecek. on yıl, kırk yedi bin dolar, kırktan fazla estetik ameliyat, görme sorunları. Arjantinli Luis Padron, elf olma hayalini gerçekleştirmek için böyle bir bedel ödedi. Çocukluğundan beri hevesle fantezi romanları okuyor ve bir masal dünyasında olmayı hayal ediyordu. Instagram sayfasında Luis neredeyse hiç yakın arkadaşı olmadığını itiraf etti. Yalnızlıkla baş etmenin en iyi yolu sanırım bu olmamalı.
yirmi üç yaşındaki Ting Hiafen plastik cerrahiye binlerce dolar harcamadı. yirmi iki kilo ağırlığıyla gezegendeki en büyük doğal göğüslere sahip. Bir kız için böyle bir doğal armağan gerçek bir kabus. Hareket etmesi zor, uyuması rahatsız edici. Kızlar onunla arkadaş olmak istemiyor. Ting'in durumu hayli zor. Bugünlük hepsi bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yakında görüşürüz. Hoşça kalın.